Geldim. Otogarın yanındaki çay bahçesindeyim.
Safiye.
Sana verdiğim söz tutamadım. Melek sana emanettir.
Naci. Naci neredesin Naci? Işıkları yak! Naci! Işıkları yakın! Işık!
Bir şey mi oldu hanımefendi?
Yaklaşma, uzak dur, Naci yok.
Ama sakin olun, neden bağırıyorsunuz?
Naci yok, uzak dur, yaklaşma Naci! Naci! Naci!
İyice yoldan çıktın sen. Buralara kadar geldin demek ha? Kuytulara çekti seni. Hani? Nerede o? Ha? <laughs> Kaçtı mı yoksa?
Duymayacağım seni. Duymayacağım. <laughs> Duymayacağım.
Ne olacaktı aptal Safiye? Hevesini alıncaya kadar işte böyle. Kim ne yapsın seni? Kaldın işte bu adamla. Allah bilir sana neler yapacak.
Sus artık, sus artık, sus artık. Sus artık. Sus Allah'ım, duymak istemiyorum ya artık.
İyi misiniz hanımefendi?
Yaklaşma. Yaklaşma bana. Yaklaşma.
Sen kötü yola düşersin bu gidişle. O filmlerdeki gibi.
Allah'ım yardım et. Allah'ım. Yaklaşma. Dokunma bana, çekil. Çekil.
Hanımefendi, derdiniz nedir?
Uzak dur. Uzak dur bana. Yaklaşma bana.
Sorun nedir?
Yaklaşma. Yaklaşma diyorum, anlamıyor musun? Uzak dur benden Allah. Allah.
Nerede Naci? Yok.
Hanımefendi.
Uzak dur! Yaklaşma diyorum bana. Yaklaşma diyorum. Yaklaşma diyorum Naci! Naci neredesin? Yaklaşmayın, kimse dokunmasın bana. Sus! Sus artık, sus! Allah! Allah!
Aptal Safiye.
Lan Naci neredesin? Ya Allah! Sus artık, sus!
Aptal Safiye ya.
Sus! Sus!
Safiye.
Naci. Neredesin sen? Neredesin sen? Niye bıraktın beni? Geleceğim dedin, gelmedin, beni bıraktın burada.
Tamam Safiye. Geldim bak geçti işte. Bak buradayım. Sonu nasıl bitti? Mutlu bitti mi? Kavuştular mı sonunda?
Kavuşamadılar. Öldü kadın. Adam kaldı bir başına. Zaten ben evimden uzaktayım. Bırakma beni bir daha.
Bırakmayacağım Safiye.
Bırakacaksan da gelme bir daha.